Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Modern Strike oynuyoruz. Modern Strike oynuyoruz bugün. Evet. Bakalım bugün Modern Strike oynuyoruz. Nasıl bir oyun bakalım hepimiz göreceğiz. Aslında ben bu oyunu oynuyordum. Bugün de videosunu çekeyim dedim. Bayağıdır videoda atmıyorum arkadaşlar. Hep shorts video atıyorum. Bugün de normal video atıyorum. Evet, bugün Modern Strike oynuyoruz. Yarın da başka bir şey yani oynayabiliriz. Eğer bu videoya 40 like gelirse yarın da Granny videosu çekerim arkadaşlar. Yarın da Granny videosu çekerim. O zaman hadi oyuna başlayalım. Evet, şimdi ben buyum herhalde. Aynen buyum değil mi? Şunu şöyle koysam. Heh, beyler yürü. Şimdi. Abi ne oluyor? Orospu çocuklar istiyor. Gelin la. Hadi la gelin. Ne oluyor lan orada? Gel lan buraya. Kaçma. Abinizden öğren o ananı sikeyim. Sıçtık. Dur dur dur. Ölme. Dur bekle. Yukarı çıkmam lazım. Sıçtık amına. Gel lan buraya. Hayırdır oğlum sana? Bak şimdi. Aha sıçtın, kaç. Hayırdır oğlum, hayırdır lan. Hayırdır lan. Arkadaşlar bu videoya 40 like bekliyorum bu arada. 40 like gelsin bu video. Hayırdır oğlum sana? Kesin oradan. Adam ol, aklını alırım. Hayırdır oğlum sana? Abi sen ne geldin ya buraya? Hayırdır oğlum? Ya hayırdır baba? Hayırdır? Bu arada bu videoya like atın. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı da unutmayın he. Like atın, abone olun. Hayırdır baba? Like atın, abone olun. Oldu mu? Oldu baba. Hayırdır? Bak kesin oradalar. Var ya. Gelin baba gelin.
Arkadaşlar şimdi babalar sözünü tutar. Babalar sözünü tutar. Evet arkadaşlar. Burada düşman yok herhalde. Ben buradan aşağı iniyorum. Kimse yok çünkü. Sıçtım ya. Ha, bizdenmiş o. Aman ha, ne oluyor lan orada? Gelsene Angut. Neyse. Çık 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 yukarı çık. Aşağı düşmeyelim yani. Önümden çıkam. Hayır. Vay şerefsiz. Sendir oğlum, bitti. Arkadaşlar bu arada başka hangi oyunun videosu çekeyim yorumlara yazın. Başka hangi oyunun videosu çekeyim yorumlara yazın. Yorumlara bakacağım. Mesela atıyorum Brawl Stars, Kafa Topu 2, FIFA, işte onları yazın. Ben de sizin dediğiniz videoyu çekeceğim arkadaşlar. Oyunun videosunu. Bakalım kimse var mı ya? Aa, siktim senin, kaç. Baba hayırdır? Gel lan buraya, kaçma. Geber amin. Ne oluyor lan? Bu adamlar var ya, harika oynuyor ya. Yani sıçtık yani değil. Hayırdır oğlum? Hadi. Gelin hadi. Hadi gelin. Ne oluyor lan? Ödüm koptu, Allah bela. Hop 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 hop. Hayırdır baba? Sıçtık abi. Ya olacak iş değil ya. Olacak iş değil ya. Evet şimdi. Bazı adamlar şuraya çıkıyor o yüzden. Aha sıçtım, kaç. Hose hose. Ankara Messi. Hayırdır oğlum? Dur çık önümden çık. Allah belanı versin senin. Kaç. Oha. Kır lan. Yat yat yat. Manyak, ne yapıyorsun orada, gel. Manyak bu ya. Yemin ederim manyak. Aa! Öldüm. Öldüm. Neyse. Evet. Bu arada like atın, abone olun ha. Like atın, abone olun. Abone olun yani. Dayı ne yapıyorsun orada, gelsene buraya. Hayır. Sıçtık.
Ne oluyor lan? Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Pardon. Pardon. Ağzımdan çıktı yanlışlıkla. Gelin lan buraya. Sıkma lan oradan. Hayırdır oğlum? Sıçtık yani. Zafer! Evet. 4 4 440'a 119'a yendik arkadaşlar. Evet, yendik. Zafer. Zafer arkadaşlar. Aa abi, adamlar harika oynuyor ya. Adamlar harika oynuyor. Oynarken bir de yani terledim yani. Oynarken bir de terledim. Anasını satayım. Adamlar harika oynadı ya. Çık çıkış. Babalar sözünü tutar. Bakın şöyle size oyunun ismini gösteriyorum. Modern Strike. Evet. Bu arada bir tane hediye var. Anahtar verdi. Oo, dolar verdi. Eyvallah abi. Dolar verdi. Oha. Ne bu? Allah razı olsun abi. Allah razı olsun. Ekipman 3. Bakayım ne verdin bize? Aa, adamsın. Bu arada arkadaşlar seviye 7'yim. Seviye 7'yim. Çünkü bayağıdır bu oyunu oynamıyordum. Seviye 7'yim. Sizin için bir el daha atıyorum arkadaşlar. Bir el daha atıyorum. Evet. Buraya yeni yıl vahası. Yeni yıl vahası. Ne yeni yıl vahası? Burada ağaç var ortada. Yeni yıl vahası biraz zor. Yani deminki gibi kolay değil. Oha. O ne lan öyle? Sıçtık abi. Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Ölsene lan. Ölmüyor ki bu mal. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum adamlar harika oynuyor lan. Sıçtık. Lan bir dur lan, bir dur lan. Oğlum harika oynuyor bunlar. Sıçtık. Lan bir gelme lan. Yo. Adamlar harika oynuyor ya. Şuraya bak.
Kaç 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 abi, bu kim lan? Ölsene abi, adam ölmüyor ki. Ha, cin mi lan bu? Bunlar şeytan mı ne bunlar? Tövbe estağfurullah. Ma. Ma. Ya Rab. Oğlum ben de öldüm. Ha, penguen var lan burada. Ne alaka? Dur. Gel lan buraya yarra. Dur dur, çık çık önümden çık am kolumu çık. Lan bir dur lan, bir dur ha. Bu ne ya? Aa. Bir dur ya. Gelin lan buraya. Gel bakayım gel. Ne oldu? He? Ne diyorsun be abi? Gel gel. Gel sen gel. Mal. Bu kadar mal insan görmedim. At onu. Fırlat. Lan bunlar. Adam var. Allah belanı versin be. Arkadaşlar, adamlar harika oynuyor. Yandık yani. O zaman ben de şurada pusu kurayım şurada. Bu da hemen öldü ha. Öl lan öl. Manyağa bak ya. Adam ölmüyor. İptal kardeşim. İptal. Ne yapıyorsun abi burada ya? Abi ödüm koptu. Şimdi arkadaşlar. Gel lan. Yara. Gel lan buraya. Kaçma. Gel buraya. Ananı sikeyim. Sen ananı oraya var ya. Ananı pompa yani yaparım kardeşim. Pompa yaparım. Gel lan buraya. Nık Enes Batur. Ne acaba ne attı gene video olarak? Bence oyun videosu atmıştı. Yarrak. Ananı ne oluyor lan? Yavaş gel dayı, yavaş gel be. Adam ağzımıza etti.
Ölmüyor ki abi bunlar, ölmüyor ki. Yenilgi, ölmüyor bunlar ya. 45'e 50 bitti. Abi adamlar ölmüyor ki. Ölmüyor ki. Adamlar ölmüyor. Ölmüyor çünkü. Adamlar ölmüyor. Evet. Kaybettik. Olsun. Bir tane savaş kazandık ama bunda kaybettik. Yani hep kazanacağız diye bir şey yok yani. Oha. Seviye geçtim. Güzel. Güzel, evet. Bu ne lan? Yok bir şey herhalde. Çık oradan. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atın, abone olun, bildirimleri de açın. Açın. Bir dahakine hangi oyun videosu çekeyim? Yorumlara yazın. Yorumlara bakacağım arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Like atın, abone olun. Bu arada yorumlara yazın hangi oyunun videosunu çekeyim. Yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abicim adamlar harika oynadı ya.